Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, parkur oynuyoruz. Rekor kırmaya çalışacağız. Bu arada e, arkadaki sesler için özür dilerim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar e, birazcık şey bek yani arkadaş bekliyorum. Çünkü arkadaşlar e, arkadaşım doğru düzgün yok. Yani mahallede de yok bu arada. Ve ben buna dışlanmış gibi gözüküyorum. O yüzden üzgünüm. Ee, ve parkurumuza geçiyoruz. Ve rekor bu arada e, kaçtı? E, lan e, beş nokta beş mi öyle bir şey? Neyse şimdi başlayalım. Şimdi e, geçelim videomuza doğru düzgün. Evet şimdi rekoru kırmaya çalışıyoruz. Ya of. Oğlum bu ne ya? Üf, iğrenç oldu. Neyse. E, bu arada arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bu beni çok mutlu ediyor. Ciddiyim, çok mutlu ediyor. E, bu arada e, son ilk ilk videoma bakabilirsiniz. Çok eğlenceli içerik. Yani on yedi saniye olduğuna bakmayın ama çok hoş bir rekor kırdım orada çünkü. Lütfen bakın. E, burada rekor kırmaya çalışıyorum. Hakikaten de rekorum çok yakındı. Bu arada ben bunu CapCut'tan yapıyorum. Ay TikTok'tan, ne CapCut'u? TikTok'tan seslendiriyorum. Kusura bakmayın, bazılarını yanlış seslendirmiş olabilirim. Ee, bazı kişiler demiş ki yaşın kaç? Yaşım on bir buçuk diyebiliriz. Çünkü on ikime girdim, gireceğim. Ee, arkadaş arıyorum bu arada dedim. on bir on iki yaşları yeterli. Bu arada öldüm, sinir oldum. Ee, işte en sevdiğim YouTuber olan kişi de kim olabilir? Bunu çok sormuşsunuz bu arada. Benim ana hesabım var ama e, onu söylemek istemiyorum. Çünkü birazcık saçma, cringe şeyler var. Onlar benim gerçek öz takipçilerim, o yüzden. Ee, en sevdiğim YouTuber'a geçelim şimdi. Berkay Türkaslan. Murder Mystery videoları çekiyor ama çok hoş. Buna çok mutluyum. Tekrardan tekrardan söylüyorum. Arkadaki sesler için çok özür diliyorum. Neyse. Bu arada karakterimin saçı yok. Neyse. Var da Robux. Ro-, bu arada Robux'um var ya. Robux'um var. Harcayabilirim. Ama harcamak istemiyorum. Bu oyunda zaten Robux'lu çok da güzel şeyler yok. Arkadaşlar Robux var bende, tamam mı? Karakterimi sizce e, şey yapayım mı? Gerçek. Bu arada şu üstte beş Robux verdim. Benimkisini. Çok güzel bence ya. Çok hoş o yüzden.
Neyse e, burada o burada kırmaya başladık. Daha yeni söylüyorum, kusura bakmayın. E, bu arada TikTok hesabım A S D F yazın çıkar. A S D F. Bu arada tek harflere böyle E falan yok. Evet, şimdi böyle başlıyoruz. Bacon teyze. Ay Bacon amca. <gasps> Kusura bakma. <laughs> Senin rekorun zormuş. Neyse. Hadi Bacon teyze. Ay, teyze diyorum, amca. Neyse. Haydi bakalım. Bu arada Berkay e, Berkay Berkay Aa, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Berkay Türk Aslan e, diye bir YouTuber öneriyorum. Çünkü çok hoş videoları var. Ben onu her zaman izliyorum ama videoları sık paylaşmıyor. Bu birazcık üzücü. üç nokta kırk sekiz, o bayağı iyi. Bayağı iyi. Aa, birisi var, neyse. Ee, şimdi e, ya ne yapacağım bilmiyorum. Susacağım ya. Birazcık susacağım çünkü çok konuştum. Nefes alamıyorum. Neyse birazcık susayım. Bu arada benler e, isminizi yorumlara bırakırsanız mutlu sevinirim. Çünkü bütün yorumunuza kalp atıyorum. Bu arada ünlü değilim ama neyse öylesine yani. Eğlencesine yani. Öyle düşünün. Burada az ucuna ucuna kaçırıyorum rekoru. Görüyorsunuz iki nokta seksen. Ben ikide bir üçlerde kalıyorum burada. Baksanıza ya. Bak iki nokta seksen bir, iki nokta seksen, iki nokta seksen bir. Buna çok sinirlenmiştim. Ee, burada sinirlenmiyorum çünkü bu video yayınlanacak. Neyse. Bu arada e, telefon markamı da sormuşsunuz. Aslında e, çok da güzel bir marka değil. E, iPhone yedi. Evet kasmıyor ama önerir miyim? Evet öneririm. Ama e, birazcık çekiminde sıkıntı var ya. He, sağlam bir telefon, bayağı ciddiyim. Bu kaç kere düştü ve çok güzel yani. Hiç de kasma yok yani. Tertemiz bu arada. Sadece ekranı birazcık kırılmıştı. Ama ana ekranı değil, kılıfı. Ay kılıfı diyorum lan. Kırmaz camı. Neyse böyle şeyler yapıyorum. Burada videonun sonuna gelecektim ama emotem tabii ki de iğrenç ve emotem olmuyordu. Yani izin vermiyor emote. O zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzin vermiyor. Neyse bir videonun daha sonuna geldim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.